Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 12.000 kupa olacağız. Arkadaşlar sabahtan beri kasıyorum. 200 kupa falan kastım arkadaşlar. O kadar ama o kadar çok uğraştım. Acayip ama acayip çok uğraştım. Bugün tam 200 kupa kastım bir günde. Zor çıktı, ondan en çok ondan kastım. Arkadaşlar biraz oynayacağız. İnternet kötü olabilir. O yüzden de özür dilerim. Biz pusalım arkadaşlar. Kupa kaybetmek istemiyorum. Dediğim gibi internet kötüleşmeye başladı. Buradan kaçmalıyım. Gale beni öğrenirse alır. İki yüklü Gale. Kaçmalıyım. Yanlışlıkla vurdum. Gale beni aldı arkadaşlar. Şu an gelirse bana vurabilir. Vay canına, aldım. Gelseydi yanımda olsaydı alıyordum. Tamam. İnşallah bu maçı ikinci olarak bitirmeliyiz. Onlar birbirlerini sataşsınlar. Hoppala. Ben aldım. Bir şey olmaz, biz megamızı aldık. 12.000 kupa olduk. Arkadaşlar. Tam 12.000. İlk defa 12.000 sağlamımız oluyor. İlk olarak dükkana Landy yazalım, onu unuttum. Landy kaynaklara girelim. Hemen Landy yazacağım. İnşallah bir şey verir. Boş boşuna uğraşmamışımdır. Landy yazdım. Landy tamam. Artık Landy kişisini değiştik. Ah arkadaşlar internet dondu. Landy yazdım. Sonunda Mega'yı alacağım. İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar. Bak bekletiyorsun, bari bir şey ver. 5 yazdı. 5 yazdı neyse böyle Jesse 20, Edgar 29, Gale 30, El Primo 50, 8 bit 71 verdi arkadaşlar. Üf ya, bir şey vermedi. Bakın arkadaşlar birinci seviyede çok kastım. Tek arkadaşlar bir de Aydın'dan arkadaşlık atabilirsiniz. Sizin için tüm arkadaşlarımı sildim. Hatta kuzenlerim de girdim. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Yani Biz bayağı kastık. Tam 41 kupayız. Arkadaşlar 41.000 kupayız. Dur. O yüzden kulübümüze katılabilirsiniz. Görüşürüz. Ya da arkadaşlar bu kulübe katılmayın. Daha çok ben çıkacağım. Arkadaşlar kulüp oluşturacağım ve bu kulübe gelin. Hemen adını oyun katili YT yapacağım. Arkadaşlar açıklamasını oyun katilinin resmi dur. Arkadaşlar nasıl ya? Bura Türkler. Hemen şuraya Türk yapalım. Niye konumu okey? Galiba hesabımızın. Ha bu ne be? Ha, Türkiye yaptık. Kulübümüz açık arkadaşlar. Aile dostu yapıyoruz ve hemen yani tabii ki de kapalı değil. Arkadaşlar ve kulübümüzü oluşturduk. İsteyen gelebilir. Kulübümüz sıfır ve her zaman böyle arttıracağım, arttıracağım. Her arttığında böyle arttıracağım. İlk olarak 0 kupa yapacağız. Arkadaşlar her kişi geldiğinde 200 200 yani şöyle biri geldi diyelim arkadaşlar, hemen böyle değiştireceğim. Bayağı kişi 100 kişi olunca 100 kişi olunca arkadaşlar en fazla 12.000 geçmeyeceğim. Bakın sadece en fazla 12.000 geçmeyeceğim benim kupam olduğu için. 100 kişi olduğumuzda arkadaşlar 12.000 kupa olacak. İnşallah siz de gelirsiniz. Kulübün etiketi C C arkadaşlar kulüp etiketi ararsınız şöyle sallayacağım. Ve 200 bir tane 200 şöyle arkadaşlar. Ben sallıyorum tabii. Böyle bir şey yok. Kulüp, böyle bir kulüp var mı onu bile bilmiyorum. VGC yazayım. Arkadaşlar saniye. VGC Hemen VGC Y8 yazalım. Arkadaşlar böyle bir bu kulübün olduğunu bilmiyordum. Daha yeni öğrenmiştim ben de. Sadece bir tane Nurgul abla bir kulübüm vardı. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün 12.000 kupa olduk. Görüşürüz.